Evet çocuklar, dersimiz bitti. Ve aslında teneffüs iki dakika sonra başlayacak ama ben yine de anlatmak isterim. Ee, bugün sınıfımıza yeni bir arkadaş katılıyor. Ne? Gerçekten mi? İnanamıyorum. Acaba nasıl bir şeydir? Vay canına. Acaba Suriye'den gelebilir mi? Ya çok merak ediyorum. İnşallah benim gibi ünlüdür. Takımımı alabilirim. Ve onun adı Emily. Emily mi? Hocam o nasıl isim? Çünkü Emily İtalyaca olduğu için Em- Emily İtalyalı yanisi. O yüzden de o yüzden de Emily'yi sınıf, sınıfa davet ediyoruz. Lütfen ona iyi davranın. Çünkü o yurt dışından. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Gidebilirsin Emily. E, merhaba ben e, İtalya ad e, e, ad Emily Emily. E, ben İtalya'da okul için okumak için geldim. Geldim. E, okuyacağız, yazacağız. E, sonra okul çıkışı bir şeyler yapacağız. O sırada arkadaşlar dedikodu yaparlar sınıftayken. Ya kanka bu kızı ben hiç sevmedim ya. Aynen kanka, çok easy'ye benziyor. Evet ya, hiç eşyası yok. Hamile elbisesi var ya. Ya evet, hiç beğenmedim. Bir de yanıma oturuyor. Iy, çok iğrenç. Şimdi onu, şimdi o sümüklü sümüklüdür. Iy. Emily zaten tek bir yer kalmış. Oraya geçebilirsin. Aa, teşekkürler hocam.
Oturup da seni izlemekle öğrenemez ki bir şeyleri. Çayı suyun altına hangi dangalak koydu? Oğlum çamaşırları sereceksin. Hazırla.
Tamam.
Ben duşa gireceğim şimdi.
Zil çaldı. Çıkabilirsiniz. Aslında yanlışlıkla teneffüs demişim. Aslında okul çıkışı. Bugün erken çıkıyorsunuz. Yay!
Kanka, kanka, çık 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 çık. Çocuklar çıkmayın. Öf! Hadi erkek. Tıt.
Benim boynuzumla baş aldım dolabımdaki kapak. Anne tamam tamam. Ya anne ya. Ne istiyorsun anne? Ya bana ne ya? Bu yaştan sonra çamaşır mı sereceğim bir de?
Şimdi uyku saati yat. Beni anca bir şey kaldırır.
Ay nefret.
Hı.
Öf! Çocuklar ödeviniz şu. Ee, ödeviniz e, yurt dışındaki yani farklı farklı dildeki ülkeleri araştırıp onun is, onun ismini ve daha birçok özelliğini, meşhur yerlerini ve yiyeceklerini, içeceklerini öğrenmenizi istiyorum. En çok öğrenene bir sürprizim var. Ha, nedir acaba? Nedir? Nedir acaba ya kanka? Ben de bilmiyorum.
Ellerim dolu.
Ay, <laughs> ellerim kaşınıyor. Çok heyecanlıyım. Oo! Evet çocuklar çıkabilirsiniz. Ben de çıkayım bari. La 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 la. Yes ve... Durun çocuklar. Sakın çıkmayın. Ya hocam! Bıktın artık. Ee, gruplara ayrıltıyorum. Zaten iki grup olacak. Ee, neydi? Layla Layla Lucita'yla, Lisa da Emily ile olacak. Ne? Hocam niye? Niye hocam? Niye? Niye yani? Niye? Niye? Niyeyse artık. Yani niye ben Emily ile oluyorum? Başkasıyla olsam oluyorum yani. İlla Emily ile mi olmak zorundayım? Niye yani? Niye? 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 Öf, zorunlu kızım. Hadi. Bu sefer çıkmayacağım. Bu sefer çıkmayacağım. Bu sefer çıkmayacağım. Bu sefer çıkmayacağım. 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 Beş dakika sonra. Hoca gelmedi. Çıkabiliriz. Bir dakika. <sighs> Emily'yi de şey yapmam gerekiyordu. Hadi Emily. Geldim.
Oy. Geldim geldim. Havalı sesinde ama bir şey olmaz inşallah. Hadi gel bari. Ee, senin evine gidip birazcık ödev çalışalım. Hakikaten ya o gün çok iyiydi ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Geldim geldim. Şöyle. Hmm. Ne koyabilirim? Ne koyabilirim? Neyse. Lisa'ların evine gelince. Hadi ama. Emily. Hadi ama. Geldim geldim. Yarım saat sonra. Geldim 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 geldim. Geldim geldim. Geldim. Ee, e, uyanacak mısın? Ay! Boy bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Neyse sana odamı göstereyim bari. Bari e, şu ilk önce çantamı koyayım yerine. Şöyle. Tamamdır. Gel de göstereyim böyle. Vay canına, çantamı nereye koyayım? Ee, hemen yatağımın yanına şuraya koyabilirsin. Evet, oraya. Şöyle bir tane yatağım var. Şöyle bir tane halım var. <gasps> Vay canına, bizim evde hiç böyle şeyler yok. Vay. Ee, şimdi bilgisayardan ödev çalışacağız. Çalışacağız. Bilgisayar mı? O ne? Bilgisayar bilmiyor musun sen? Bilmiyorum. Biz evde kitaplar da yapıyoruz yani.
Neyse, e, böyle bir tane makyaj yerim var. Şöyle göstereyim. Kamera, kamera olmuyor. Kamera. Hadi sene kamera. Hah. Vay canına, bunlar ne? Vay. Çok güzel. İlk önce makyajımı tazelemem lazım. Tazelemem. Tazelemem lazım. Şöyle oturayım. Saçımı kurutayım. Sonra da fön yapayım ben. Okey, tamamdır. Sonra ee, ruj. Tamam. Sonra da göz farı. beş dakika sonra. Heh, tamam, bitti. Vay canına, ne kadar güzel olmuşsun. Vay. Ya ne alaka ya? Bu benim en kötü tarzım. Neyse. Ee, e, bana sandalye yok mu? He, dur ben sana getireyim. Şuradan getirdim. Mutfaktan aldım bunu. Annem izin veriyor.
O benim balım serdin mi?
Ay.
Ceyda serdin mi?
Arkadaşlar özür dilerim. Annem konuşuyor da.
Ha, video mu çekiyor?
Gel. Biliyorum masam birazcık boş olabilir. Ama e, işte annem bana şimdilik bunları aldı. Vay canına. Ödevlerini yaptıktan sonra bitti bu kadar. Bu kadar. Çok güzel. Bizim odamızda ben koltukla yatıyorum. Ne?
O sırada Lisa'nın içinden içindeki ses. Bu, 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 bu kişi, bu Emily dedi. Ne şey konuşamıyor bile ya. Konuşsa da düz, doğru düzgün yok, konuş, konuşamıyor yani. Dili mi yamuk ne yani ya? Üf, bir de onunla takım oldum. İnanamıyorum. Ay, ilk defa onun yakınında durdum ya. Ay, çok iğrenç. Gel Emily. Seni evine bırakayım. Belki gidebiliriz. Halıyı ya, halıyı yamulttun. Neyse hadi gidelim. Yarın, yarın olduktan sonra. <laughs> Geç mi kaldım? Geç mi kaldım? Arkadaşlar özür dilerim. Geç mi kaldım? Geç mi kaldım? Uh, uh, hiç kimse gelmemiş çünkü kendimi kanıtlamam lazım. Çantam burada da az. Neyse. La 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 do lo do lo. Sen burada mıydın? Ben senin çantanı görmediğim için tabii. Sen, sen ne zaman ışınlandın? Işınlanmak mı? Ne alaka ya? Öf. Masanın üstü de sürekli kırılıp duruyor. Neyse. La lo de lo do lo do. Geldim merhaba herkese. Kamerayı yan yap, kamerayı yan yap. Ne oldu ya? Alt tarafı merhaba dedim. Allah Allah.
Kızlar hepinize günaydın. Günaydın kanka. O sırada Emily'nin içindeki ses. Ya kimse bana hiç güvenmiyor ve arkadaşlık etmiyor. O sırada gerçekte de ağlar. Ulan bir sus be! Tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe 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 bismillah. Allah Allah. Evet çocuklar. Arkadaşlar özür dilerim. Evet çocuklar. Hocam niye ayağınızı masanın üstüne koyuyorsunuz? Aa doğru. Pardon. Evet çocuklar, ödevleri kontrol edeyim. Ödevleri kontrol ettikten sonra evet açıklıyorum, en yüksek puan Lisa ile Evelyn'in, kutlu olsun. Hocam doğum günümüz mü kutlu olsun acaba? Evet hocam. Sen bir sus be! Sen bir sus! Sen bir sus! Ya. Neyse. Kamerayı yan çevir, kamerayı yan çevir. Ve son.